Yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Özge, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem cilt bakımı yapacağız. Yazın böyle rutininde kullandığım ürünleri göstereceğim size. Hem de şöyle bir çantamız var yine. İçerisinde aldığıma pişman olduğum ürünler var. Onlardan bahsedeceğim. Böyle makyajımızı yaparken arada ürünleri göstereceğim size, anlatacağım. Ürünleri göstermeye ve denemeye geçiyorum. Şimdi fondöten olarak bunu uygulamıştım. İncecik bir kat daha geçiyorum. Bazı yerlerde kayda basmayı unuttum. Ada buradaydı arkada, o yüzden aklım ona gidiyor. Gerçekten çok güzel bir fondöten. Bu arada cilt bakımımı da yaptığım için şu an cildim o kadar harika oldu ki. Hem nemlendi hem çok güzel temizlendi. Her zamanki gibi pudramızı kullanıyoruz. Lancome kullanacağım. Önce tekrar söylediğim gibi çok az, çok az kapatıcımı geçeceğim. Bugün size böyle aldığıma pişman olduğum ürünleri göstereceğim. Pudramı şöyle çok az şöyle yaptım. Yine şöyle çantaya doldurduğum ürünler var birkaç tane. Şimdi hem makyajımı yaparken hem de aralarda böyle ürünleri göstereceğim. İlk ürünümüz bu. Y S L'in Make Me Blush allıklarından altmış dokuz numarası. Bu allık değil, daha çok elinizdeki allıklarla veya aydınlatıcılarla kullanabileceğiniz pudra formülde bir ürün. Hani bunu direkt böyle allık veya aydınlatıcı olarak almayın.
Böyle lila alt tonlu yansımaları var ama daha çok pudra gibi aslında. Bunların hepsini yakın çekimlerle flashlı olarak çekip göstermeye çalışacağım. Umarım içindeki yansımalar da belirgin çıkar. İnce yapılı. Bunu ben tek başına kullanamıyorum. Direkt tek başına sürersem böyle sürdüğüm yerde biraz böyle beyaz duruyor, belirgin duruyor. Böyle ciltle bütünleşmiyormuş gibi. Mutlaka allıklarla karıştırmam gerekiyor veya aydınlatıcılarla karıştırmam gerekiyor. Yani tek başına kullanamayacaksam bu ürünün çok da gerekli olmadığını düşünüyorum. Neden mesela bu kadar uğraşayım? İlk aldığımda evet sevmiştim. Hani böyle kullanabilirim, kombinleyebilirim diye düşündüm ama kullanmaya çalıştıkça çok da konforlu bulmadım açıkçası. Bir de hani böyle bir ürünün ben gerekli olduğunu düşünmüyorum. Sevenler illaki vardır ama ben sevmedim açıkçası. Yani olmasa da olur benim için. iki iki gitsem daha iyi sanırım. Bir de Rare Beauty'nin Eyeshadow Stick. Bu renkte bir ürünü farklı markalarda, hatta daha uygun fiyatlı markalarda da bulabiliriz. Bu yapıda özel bir yapısı veya formülasyonu yok. Böyle şampanya pembe tonlarında bir stick var. Ben bunu tüm göz kapağımda sevmedim. Ee, daha çok şu iç kısımları, göz pınarlarını aydınlatmak için kullanımda daha güzel buldum. Ama tüm göz kapağınıza geçtiğinde bence gün içerisinde çizgilenme yapıyor. Yani şuralardan bir çizgilenme oluyor. Çok böyle aşırı sabitlenen, çok kalıcı bir yapısı bence yok. Şöyle biraz şöyle çektirdiğinizde zaten dağılıyor. Yani bunların gereksiz olduğunu düşünüyorum. Yani hani böyle çok sabitlenen bir yapısı olsa, güzel bir formülde olsa e, fiyatını hak ediyor diyebilirdim ama bence hani olmasa da olur. Hani bu koleksiyonunuzda olmazsa sizi üzmeyecek yani. Aslında yapmak istediğim şey MAC'in farını eyeliner olarak kullanmak. İki gözüme de hani bir eyeliner çekmek. Şuradaki Freedom tüm göz kapağıma geçiyorum. Love Anarchy rengi var. Bunu da kenarlara, şuralara şöyle bir şeyler yaptım. MAC'in şöyle bir eyeliner fırçası var. Öncelikle mat bir farla oluşturacağım. Şimdi şöyle bir şey olacak. Tamam, bunları düzelteceğim zaten. Bu MAC'in Puncherized rengi. Bakalım nasıl olacak. Bazen böyle kullanıyorum ama böyle kalın bir eyeliner yapmadım. Şöyle bir renk. Buradaki Nirvana rengini alacağım.
Şöyle çekik bir şey olsun istiyorum şurada kenarlarda. Bu arada Nars'ın bu allıklarını kimse sevmemiş sanırım. Alanlardan dinlediğim kadarıyla. Yapısı, ben hala deneyemedim bu arada mağazaya gidip. E, yapısını böyle çok sert buluyorlar. Hani yani çok mat buluyorlar daha doğrusu. Ya ben de mesela stick bir krem allıkta mat bir şey istemem açıkçası. Hani zaten onun yerine mat allıklar var. Ama dokusunu bilmiyorum yani denemedim. Şuradaki rengi uyguluyorum. Sanki güzel oldu ya. Çok hoşuma gitti şu an. Aynı rengi, yani fırçada kalanları birazcık daha aldım aynı renkten. Şöyle geçtim. Devam edelim tekrar. Yine aldığıma pişman olduğum bir ürün daha. Kosas'ın bu kapatıcısı. Bendeki sıfır yedi C. Böyle yoğun yapılı. Bunu her kullandığımda şu göz çevrem ekstra kırışık görünüyor. Kuruttuğu için değil, yapısından dolayı. Yani bence böyle ciltle bütünleşmiyor. Her fırçayla uyuşmuyor. E, sünger de bazen ürünü emiyor. Üzerine kullandığınız pudra da, pudrayı da iyi eşleştirmeniz lazım. Her pudrayı kabul etmiyor. E, bu sefer pudra geçmeyince ekstra ekstra çizgileniyor. Yani ne yapsam bir türlü sevemedim. E, gün içerisinde parçalanıyor. E, sevemedim bir türlü. Yani cildimde garip görünüyor. Ne zaman kullansam göz çevremi çok kötü gösteriyor. Bitirebileceğimi sanmıyorum açıkçası. Şimdi benim göz çevrem de kuru ama bir şekilde benimle eşleşmiyor bu kapatıcı. Uymuyor benim göz çevreme. Seven illaki vardır ama bu sorunu yaşayanlar varsa yorumlarınızı çok merak ediyorum. Şöyle bir diğer aldığıma pişman olduğum ürün Charlotte Tilbury'nin gloss'u. Yani böyle dolgunlaştırıcılık vaat eden bir gloss. Çok yakıyor. Yapısını da çok katı buluyorum yani. Çok yoğun, katı. Dudağımı e, yakıyor. Evet, zaten amacı dolgunlaştırmak ama ben bir türlü sevmedim. E, fiyatına da bakarsak daha uygun fiyatlı alternatifleri de var. E, mesela bunun yerine N Y X de alınabilir. Hani N Y X'in bu dolgunlaştırıcı dudak ürünleri var ya, onlar da olabilir. Bunu hiçbir şekilde sevemiyorum. Yapısı böyle yapışık, katı geliyor. Bayağı yoğun yapılı bu arada. Çok güzel kokuyor. Rengi de çok hoş. Bu bendeki Pillow Talk rengi ama sevemedim ben, bilmiyorum. Ya mesela asla bitiremem bunu. Şimdi kirpiklerimi kıvırıyorum. Dior'un kirpik bazını uyguluyorum. Maskara olarak da L'Oreal'in Paradise Big Deal maskarasını kullanacağım. Şöyle silikon bir fırçası var. Kapatıcımdan çok az geçiyorum.
Şimdi kenarları biraz daha geçtim. Şöyle görebildiklerimi de temizledim bu arada. Gözümün şuralarına, iç kısımlarına bir şey sürmeyeceğim. Böyle bırakıyorum. Şimdi tekrar devam edeceğiz. Bir diğer aldığıma pişman olduğum ürün Biolis Femme markasına ait Marine Sparkle bu aydınlatıcı. altı yüz kırk Rose Quartz Radiance diye geçiyor. Bir aydınlatıcı pudra. Çok kalın yapılı, çok böyle tabaka gibi, çok belli oluyor. Yapısını sevmedim. Şöyle uygularken, gösterirken bile böyle cildinizle bütünleşmiyor ve biraz fazla kaçırırsanız gözeneklerinizi belli ediyor, kötü görünüyor. Bence bu fiyata alınabilecek daha iyi aydınlatıcılar var. Mesela Wet n Wild markasının meşhur aydınlatıcısı çok daha başarılı bence. Eğer aklınızdaysa bence ciltle bütünleşmeyen bir ürün, bunu pas geçebilirsiniz. Bir diğer aldığıma pişman olduğum ürün ise Charlotte Tilbury'nin bu çift taraflı dudak kalemi. Bendeki Fair Clair rengi. Rengi çok güzel bakın. Yumuşacık bir sürümü var ama sabitlenmiyorlar. Klasik lip cheat kalemler gibi değiller. Klasik kalemleri gibi değil. Renkleri çok güzel. İstediğim kadar bekleyeyim. O istediğim kalıcılığı bana vermiyor. O sabitlenmeyi sağlamıyor. Ve sabitlenmeyen bir kaleme ben neden para vereyim? Yani eğer aklınızdaysa bu özelliğini göz önünde bulundurup hani illa alacaksanız bu şekilde hani bilip alın. Bir diğer ürünümüz de Charlotte Tilbury'nin Airbrush Brightening Flawless Finish pudrası. Bu beyaz bir pudra. Sabitleme pudrası değil, bitiriş pudrası. Beyaz bir pudra. Biraz böyle uygularken fazla kaçırırsanız cildinizde belirgin bir beyaz tabaka oluyor. Bazen şöyle ciltle bütünleşmeyebiliyor. Bu şekilde bir bitiriş pudrasına ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum. Mesela Hourglass markası gibi bir pudra olsa, böyle daha ışıltılı bir pudra, o zaman belki tercih edebiliriz veya Guerlain markası Meteorite serisi gibi. Ama yani bu pudra neden var? Kullanıp seven var mı bilmiyorum. Kötü, çok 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 kötü değil ama hani gerekli mi derseniz gerekli olduğunu sanmıyorum. Cildimize ne katıyor? Çok aşırı derecede çok gözenekli bir cildiniz varsa eğer çok fazla bir blur etkisi yok. Bir daha çok böyle aydınlık bir pudra. Aydınlık bitiş veren bir pudra ama böyle simli değil. Bildiğiniz beyaz renkte bir pudra. Yani bilmiyorum. Göz çevresinde de çok sevmedim. Yüzümde de sevemedim. Bitirebilirsem bitireceğim ama tekrar alacağımı sanmıyorum. Şuradaki rengi de göz pınarlarıma geçiyorum az hafif. Charlotte Tilbury'nin bu Contour Wand Liquid e, bronzerını kullanacağım. Contour Wand Easy Contour diye geçiyor. Fair Clair rengi. Şöyle elimin üstünden aldım.
Oldukça ince yapılı bir ürün. Ciltte güzel bütünleşiyor. Ama böyle eğer bu fair rengini alırsanız, yani beyaz tende bile çok kontür rengi gibi durmuyor bu arada. Çok daha sıcak bir bronzer gibi. Eğer böyle hani kontür rengi olarak istiyorsanız farklı renklerine bakmanızı öneririm. Hem böyle çok da kontür rengi gibi durmadı bende, görüyorsunuz. Yani fena değil ama hani daha iyi ürünler de var bence. Yine Charlotte Tilbury'den gideceğim. Bunu bayağıdır kullanmamıştım. Pinkgasm rengi. Sanırım Charlotte'dan alabileceğiniz güzel ürünlerden biri. Ama mesela ben bayağı da bunu kullanmıyordum. O kadar da fanı değilim yani bu ürünün. Sadece böyle hani aydınlatıcı işte kullanmak istemezseniz güzel bir yansıma sağlıyor. Güzel dağılıyor, yamalanmıyor. Ciltte çok güzel bir yansıma sağlıyor. Güzel bir ürün ya. Hani benim için fena değil ama yani buna ölüp bitmiyorum. Hani biterse mesela arayacağım bir ürün değil. Ama kötü de değil çünkü sevenleri çok fazla. MAC'in yüz elli dokuz numaralı fırçasıyla uyguladım. Çok güzel bir fırça. Likit ürünleri özellikle çok güzel uyguluyor. uyguluyor. Bununla daha çok likit allık, bronzer, işte likit ürünleri uyguluyorum. Bazen mesela fırçam eğer temiz fırçam yoksa hemen bununla toz allık bile sürdüğüm oluyor. Çok güzel bir, başarılı bir fırça. Şimdi cilt makyajımız böyle. Bu arada e, şunu bir göstereceğim size. N Y X'in bu Butter Matte allıkları var ya, ya san, e, tahmin ettiğimden çok daha güzel çıktı bu arada. Çok seviyorum, çok beğendim. Devamlı bunu kullanıyorum. Mesela bir allık geçiyorsam üstüne ekstra bunu kullanıyorum. Çünkü çok kalıcı. Tüm gün cildimden gitmiyor, uçmuyor yani, uçup gitmiyor bile. Böyle ciltteki o dokusu cildimde kuru kuru durmaması inanılmaz güzel. En azından indirimlerde şu allıktan bir tane denemenizi isterim. Gerçekten çok başarılı. Yani koleksiyonumda olduğu için çok mutluyum. Yani o pahalı allıklarla yarışabilir. O kadar beğendim bu arada. Dudak kalemi olarak şu an yanımda bu var. Bunu kullanacağım. Şuradaki Brave rengini dudaklarıma uyguladım. Ve makyajımın da bitmiş hali bu şekilde. Öyle görünüyor. Ben çok beğendim. Bayağıdır böyle bir hani eyelinerla böyle bir makyaj yapmamıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gösterebileceğim her şeyi gösterdim. Son olarak bir de şu kaldı. Yine memnun kalmadım. Lancome'un Idol ince uçlu eyeliner'ı. Bu kahverengisi bendeki.
Şimdi renk olarak falan güzel. Bunda şöyle bir şey var. Biraz sabitlenmesini beklemeniz gerekiyor. Ama şu kenar kısımlardan gün içerisinde böyle kalıcılığı zayıflıyor. Yani biraz uçup gitme problemi var. Biraz da şöyle mesela uğraşırsanız sabitlenmediğini göreceksiniz. Yani direkt siliniyor. Bir de waterproof olarak geçiyor. Yani herhangi böyle e, elinizi böyle ıslatıp bile yapsanız çıktığını görebileceksiniz. Yani bence böyle çok tere, neme, yani hatta hiç dayanıklı olmayan bir kalem bence. Renk olarak seviyorum. Ucunu çok seviyorum. Sürümü çok kolay ama biraz daha sabitlenmesini isterdim. Biraz daha böyle sabit kalıp tüm gün kalıcı olmasını beklerdim en azından. Çok kötü değil ama mesela bitirdiğim zaman hani bunu tekrar arayacağımı sanmıyorum. Yani tekrar almak isteyeceğim bir ürün olmadı. Bu da hani sadece sabitlenmemesinden, hani çok böyle kalıcı olmamasından kaynaklı. Çok kötü değil ama olmasa da olur gibi bir şey oldu benim için. Umarım hoşunuza gitmiştir. Göstereceğim denediğim ürünler bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.